Gora Tips T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on dokuz Aralık pazar maçlarını konuşacağız. Hemen geçmeden önce arkadaşlar küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Ee, bugün Beşiktaş Fenerbahçe maçının skorunu bilen bir arkadaşımıza hem yüksek oran katıl hem de ana Telegram katıl grubumuzun e, üyeliğini vereceğiz. Hani çok kişi bilirse bunlar arasından da bir çekiliş yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde e, bir skor yarışmamız olacak. Biz de sürekli böyle skor yarışmalarını yapıyoruz. E, güzel de verim alıyoruz açıkçası. Siz de eğer hani bu maç hakkında bir skor tahmininiz varsa yorum kısmına arkadaşlar sizi bekliyorum diyorum ve bugün arkadaşlar yavaştan başlamak istiyorum ama küçük bir şeyden daha bahsedeceğim. Bugün arkadaşlar birazcık daha az maç anlatacağım. Az ve öz gitmeye çalışacağım. Çünkü yani cumartesi günü gördüğünüz gerçekten ilginç maçlar çıktı. Çok ilginç maçlar çıktı. Resmen bugün çıkmışlar böyle bahis baronları böyle bir konsey falan toplamışlar. Yok abi bugün iddaada katliam yapacağız dediler ve çıkıp oynatmadılar. Yani yan baktığınızda Almanya'ya ilk dört karşılaşmada iki buçuk üstün çıktığı karşılaşma falan yoktu. Böyle baktığınızda Leipzig falan doksan dakika boyunca tek kale oynadığı maçta kırmızı kart görmesine rağmen bir sıfır yeniyordu. ikiyi falan attı. Öyle ilginç karşılaşmalar çıktı. Roma karşılaşmasında keza aynı. Roma çıktığı gibi gol attı. Atalanta yine o golden sonra doksan dakika boyunca tek kale oynamasına rağmen ikinciyi atamadı. Çok ilginç sonuçlar vardı gerçekten. Ama biz katıl grubu olarak arkadaşlar olabildiğince önlemlerimizi alarak bugün de muhteşem kazançlar elde ettik. Kombin konusunda maalesef başarıs- başarısız olduk. Size verdiğim kombin de başarısız oldu ama gerçekten çok muazzam kazançlar elde, elde ettik. Onları da size göstereceğim. Hatta e, şu şekilde ben şeyi de alayım size göstereyim. E, sadece cuma günkü performansımızı göstereyim size. Cuma günü neler yaptığımızı. Hemen şu şekilde arkadaşlar. Cuma günü e, başladık. E, Almere City karşılaşmasını iki buçuk üstü. Ondan sonra Topos karşılaşmasını sıfır beş üstüyle güzel güzel vonlarımızı başladık. Ondan sonra İngiltere ilk yarı bir buçuk üst. Bu arada neden bu şekilde gösteriyorum arkadaşlar? Bir arkadaşımız geldi işte e, hani bugün kesin katıl grubunda yine kazanmışsındır bilmem ne cartçurt diye yorum yaptı bize. Ya ben normalde böyle size göstermem ama e, hani göstereyim arkadaşlar katıl grubumuzda neler yapıyoruz ve hani bu kadar kişinin yatmasına rağmen neler yaptık, bunları göstermek istiyorum açıkçası. Cuma günkü performansını Volendam maçında kazandık. Ne bileyim Volendam maçına bir daha girdik, bir daha kazandık. Inter bize güzel kazandırdı. Lyon maçında dakika otuz sekiz gibi ilk yarı bir buçuk üst girdik, bir yetmiş orandan kazandık. Bayern Münih ev sahibi iki buçuk üstte İkinci yarıdan girdik, kazandık. Ana kombinimiz bu şekilde kazan, ana kombinimiz diyorum. Sürpriz karşılaşmamız bu şekilde değerlendiren arkadaşlarımız vardı sistem şeklinde dört beş gol, ne bileyim ilk yarı sıfır gibi karşılaşmaları. Bu şekilde arkadaşlar ana kombinimiz bu şekildeydi, kazandık. Gerçekten güzel kazançlar elde ettik. Ee, ne bileyim e, Inter'in son gollerine yine girdik. Ondan sonra Estoril karşılaşması vardı. Ee, buna girdik ve bu şekilde arkadaşlar kazandık. Ee, değerlendiren herkesi de tebrik ederim. Güzel güzel kazandık diyorum ve bugün arkadaşlar yavaştan başlayalım. Biliyorsunuz golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum arkadaşlar. Bugün burada bahsetmedim. E, iki bahisimi de yine golvar nokta com'da vereceğim. Golvar nokta com'da arkadaşlar farklı farklı editörlerin haberlerinin olduğu, popüler e, günün güncel haberlerinin olduğu, karşılaşmaların olduğu, e, dediğim gibi hani farklı editörlerin de maçlarını verdiği, Şampiyonlar Ligi'nden tutun da e, Türkiye'nin alt liglerine kadar farklı farklı editörler var. Bizi de burada değerlendirebilirsiniz. Olabildiğince en güzel bahislerimizi oraya vermek istiyoruz. E, oraya da veriyoruz. Hani kazandırmaya da çalışıyoruz. Gerçekten güzel de kazançlar elde ediyoruz. Buraya da arkadaşlar sizi beklerim. Bu arada videonun sonunda yine bir kombin önerimiz olacak. Şimdi başlayalım arkadaşlar Fiorentina Sassuolo karşılaşmasında. Fiorentina Sassuolo karşılaşmasında arkadaşlar ben iki tarafı da gerçekten çok beğeniyorum bu sezon. Özellikle Fiorentina tarafında bu sezon farklı bir istatistikler falan bulmuştum böyle son hani birkaç maçında falan patladı bu gerçi ama Sampdoria maçına kadar evinde oynadığı her karşılaşmada ilk golü atmış taraf bilmem ne yüzde yüz performansıyla falan gidiyor. Ama gerçekten çok iyi oynuyorlar. Vlahovic ile bilmem nesiyle falan. Ben Fiorentina'yı çok beğeniyorum. Özellikle evinde de dediğim gibi muazzam performans sergiliyorlar. Rakibine üstüne gittiklerinde ama bir anda da hani motivasyon eksikliğinden kaynaklı gol de yiyebiliyorlar. Şimdi ben Fiorentina'yı en son Benevento karşılaşmasında da izledim. Çok büyük bir yedek ağırlıklı e, rotasyonlu kadroyla çıktılar. Ona rağmen orada da yendiler. E, Hani orada da Ivan Gonzalez'in form düşüklüğünden dolayı işte Sotili falan dediler. Sotili de çok iyi performans sergiliyor. Büyük ihtimal bu karşılaşmada da hani Sotili falan oynatırlar ama hani Vlahovic gerçeği de var. Adam on sekiz karşılaşmada on yedi tane gol attı, asistleri asistleri. Adam gerçekten muazzam. Şimdi Spe, e, Spezia diyorum. Sassuolo cephesine baktığımızda da ben her zaman her analizimde de söylediğim gibi Sassuolo arkadaşlar oynadığı e, futbolun emeğini alamayan kulüplerden bir tanesiydi şu zamana kadar. Artık yavaş yavaş E, almaya başladı. E, çünkü gerçekten kötü sonuçlar alıyordu. Hani golleri atıyordu, oyunu güzeldi bilmem ne. Yani bugün bakıldığında e, Atalanta'nın oyunu da mu- mükemmeldi. Muazzam oynadı ama sonucunu alamadı maalesef. Yani bunlar olabiliyor arkadaşlar. Top yuvarlak, maç başladıktan sonra her şey olabiliyor. Biz de olabildiğince hani katıl grubunda az önce gösterdiğim gibi bunları önlemlerimizi alarak değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani bakıldığında Dortmund maçı ne bileyim Barcelona otuz iki yıldır gol yemedi. Elche'den şimdi iki tane gol falan yedi. Çok ilginç karşılaşmalar da oldu. Dediğim gibi ben bu karşılaşmadan Berardi'siyle bilmem nesiyle Sassuolo'nun da gol atacağını düşünüyorum ve K G A'ların çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Newcastle United Manchester City karşılaşmasında ben Newcastle United'ı en son Liverpool karşılaşmasında izledim. Yani Newcastle arkadaşlar bir galibiyet aldı evet Burnley'e karşı ama Kötü bir kulüp, gerçekten kötü kulüp, kötü bir kulüp. Evet, çok büyük insanlar aldı, Arap şeyleri falan aldı kulübü ama e, takımın gerçekten belli bir e, rotasyonu, belli bir şeye la, hani yapılması lazım. Baştan sona elden geçirilmesi lazım. Şimdi City'ye baktığımızda en son mükemmel bir galibiyet aldı arkadaşlar. yedi sıfırlık bir Leeds United galibiyeti var. Bu maçlarda yedi çıkar mı? Belki çıkar, belli olmaz. Çünkü dediğim gibi Newcastle'ın çok kötü bir e, form durumu var. Liverpool karşılaşmasına bir tane gol attılar ama dakika yedide böyle Liverpool'un bir anda motivasyon düşüklüğüne attılar. Bu Manchester City gibi bir kulüp öyle bir motivasyon düşüklüğüne de girmez. Çünkü tamamen sistem takımı Pep Guardiola öyle bir motivasyon eksikliğini de bu takımdaki <laughs> oyuncuları harcar yani. Yani bu karşılaşmada ben City'nin arkadaşlar handikap atacağını düşünüyorum. bir otuz altı orandan bu karşılaşmayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Daha sonra Wolverhampton Chelsea karşılaşmasını. Bu arada arkadaşlar Premier Lig'de maçlar ertelenebiliyor, Covid şeyleri çıkabiliyor. Hani çok ilginç şeyler oluyor. Bu yüzden birazcık daha Premier Lig'de de hani aslında uzak durulması gereken karşılaşmalar da var ama hani ne olur ne olmaz diye maç başlamadan önce bahisler almak daha mantıklı gibi duruyor. Wolverhampton'ı e, maçlarını izliyor musunuz bilmiyorum. Ben çok fazla denk geldiğim için hani izliyorum, yani denk geldim derken Liverpool izlerken Wolverhampton işte Manchester City karşılaşmasında bilmem nesinde falan çok fazla izledim. Ya adamlar muazzam kapanıyor. Muazzam bir takım defans, takım savunması yapıyorlar. Çok beğeniyorum Wolverhampton'ın bu huyunu ve taş gibi bir kulüp açıkçası. Yani birazcık daha böyle hani hücuma önem, önem verirlerse başarılı olacak kulüplerden bir tanesi. Şimdi Chelsea'ye baktığımda da son üç maçında da gerçekten kanayan bir yarası var. O taş gibi dediğimiz Chelsea, ne bileyim West Ham'dan üç yedi, Leeds United gibi bir kulüpten iki yedi, ondan sonra Everton'ın o sakatlıkları eksiklerine rağmen bir bir berabere kaldılar. Bir kanayan yarası var. Ben Wolverhampton'ın arkadaşlar bu karşılaşmada iki fark yemeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Yani handikap iki seçeneğinden bu şekilde değerlendirebilirsiniz bir otuz üç orandan. Bunun dışında korneri sekiz buçuk açılmış. Ben e, sekiz buçuk üst kornerinde bu karşılaşmanın gelebileceğini düşünüyorum. Chelsea tarafında eksikler var. Lukaku'sudur, hani Timo Werner'dir falan ve hani bireysel anlamda bu kapalı savunmayı açabilecek oyuncular olmadığı için bam güm vuracaklardır. Yani bir şekilde bu e, şeyler korneri çıkacaktır diye düşünüyorum. E, Wolverhampton'da zaten e, hani kontralarından kornerler alırsak sekiz buçuk üstünde çıkacağını düşünüyorum ben. Spezia Empoli karşılaşmasından bahsedeceğim. Spezia Empoli karşılaşmasında arkadaşlar ben Spezia'yı en son Lecce karşılaşmasında hatırlıyorsunuz K G var şeklinde size değerlendirmiştim. Ee, yani o gün maalesef K G varını alamadık. Neden alamadık arkadaşlar? Çünkü e, Spezia gerçekten kötü oynadı. Son dakikalara doğru bir tane attı ama o karşılaşması da e, o golü de iptal oldu. E, yani Spezia bu ligi hak etmeyen kulüplerden bir tanesi. Empoli'ye de baktığımızda son maçında arkadaşlar biraz şansa bağlı olsa da, çünkü Napoli'nin çok çok böyle ilginç pozisyonları çıktı. E, gol girmedi. E, kazandı. Son karşılaşmalarında gerçekten iyi ilerliyorlar. Evet, bu futbol, yani Spezia bir anda patlama da yapabilir ama sanki e, Empoli bu karşılaşmada bana yenilmeyecek gibi geliyor ve sıfır iki çifte şansına fena da bir oran verilmemiş, bakıldığında bir otuz iki oran, bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Freiburg Leverkusen karşılaşmasında Freiburg arkadaşlar bu sezon çok iyi başladı. Evinde muazzam performansları vardı. Ta ki sahası kapatılana kadar biliyorsunuz yeni bir sahaya geçmek için yani sahasına yenileme yapmak için sahasını kapattılar. Şu an farklı sahada falan oynuyorlar. Ondan sonra bir per- performans düşüklüğü oldu ama Mönchengladbach falan altı attığı karşılaşmalar da oldu. En son Union Berlin karşılaşmasında, yani o gün Allah'tan o karşılaşmayı oynamadık. Yani büyük ihtimal o gün iddaayı bırakırdım o karşılaşmayı oynasaydım. Çok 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 ilginç böyle ekstrem olaylar oldu. Çizgiden çıkması bilmem nesi falan çok ilginç e, pozisyonlar oldu ve maç sıfır sıfır bitti ama maçın hakkı beş beş falandı, yani öyle bir karşılaşmaydı. Leverkusen gibi bir takımla oynadığında açıkçası bunların ben girebileceğini düşünüyorum ve iki taraftan da gol bekliyorum. En son Leverkusen'in Hoffenheim karşılaşmasını izledim iki iki. iki sıfır çok güzel öne geçtiler. Patrick Schick'in ikinci golü falan gerçekten muazzamdı. O kafa golü çok beğendim ben Patrick Schick'i. Dediğim gibi bu karşılaşmada K G var geleceğini düşünüyorum. Ben bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hızlı hızlı geçelim dediğim gibi Beşiktaş Fenerbahçe karşılaşmasına yine söylüyorum. Bir skor yarışmamız olacak. Skor tahminini yapan arkadaşımız, skor tahminini doğru yapan arkadaşlarımızdan bir tanesini hem katıl ana grubumuza hem de e, yüksek oran grubumuza alacağız. E, bu yarışmaya sizi bekliyorum diyorum ve başlayalım arkadaşlar. Yani derbi olduğu için açıkçası değerlendiriyorum. Yoksa değerlendireceğim bir karşılaşma değil. Dediğim gibi Türkiye Ligi'ni artık pek değerlendirmiyorum. Şimdi bakıldığında artık Vitor Pereira'nın belki son maçı olabilir bu maçın sonucuna göre. Çünkü gerçekten ortada kötü bir oyun var. Yani istenilen yap, istenileni yapamayan bir Vitor Pe- Fenerbahçe var, Vitor Pereira var. İlginç de bir şekilde top oynatmaya çalışıyor ve en son Gaziantep karşılaşmasında yediği golleri gördük. Şimdi iki tarafında bakıldığında evet, Fenerbahçe'nin savunmacıları öne çıksa da takım olarak savunmada gerçekten sıkıntılar var. Ben Beşiktaş'ın bu yüzden gol atabileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin de evindeyken ben maçı açıkçası ortak olacağını düşünüyorum ve K G varın geleceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. bir kırk altı oranı da var. Şimdi ikinci karşılaş, ikinci değerlendirmem de benim açıkçası Vitor Pereira böyle tam artık bu maçtan sonra gönderileceğiz dedikten sonra adam maçı kazanıyor anasını satayım. Yani şeye baktığınızda Galatasaray karşılaşmasına falan baktığınızda dedik aha bu karşılaşmadan sonra gidecek bu adam. Lak çıktı kazandı. Dediğim gibi bu yüzden bu karşılaşmayı da arkadaşlar ben Fenerbahçe'nin kazanabileceğini düşünüyorum. İsteyenler çifte şansını da bu karşılaşma için değerlendirebilirler. Aklımda da bu arada iki bir gibi falan bir skor tahminim var. Ee, siz de dediğim gibi bunu şeyde değerlendirebilirsiniz. Ee, yorumlar kısmında değerlendirebilirsiniz. Gelelim arkadaşlar cumartesi gününe. Cumartesi gününde ne yaptık diye. Hani dediğim gibi bir arkadaşımız dedi işte aa bak katıl grubunda yine tutturmuşsundur bilmem ne falan diye böyle alaylı bir yorum attığı için ilk defa size bu şekilde hani video şeklinde gösteriyorum arkadaşlar bunları. Hani e, sürekli takip ediyorsanız bizi ya da hani katılı grubumuzda falansanız açıkçası şimdilik hani şey yapmayın. Hani eğer siz de katılı grubumuza bu arada gelmek istiyorsanız bakabilirsiniz neler yaptığımızı. Hani evet, bugünkü kombinimiz maalesef gelmedi, bunu da söyledim ama canlı da falan gerçekten muazzam performansımız vardı ve öyle bir Von serisi yok yani. Bakıldığında Sivasspor'un deplasman sıfır beş üstüne bir altmıştan yakaladık, ne bileyim Keçiören maçını üç buçuk üstüne bir seksenden oranlara bakın yakaladık. Ondan sonra Elbridge karşılaşmasını ilk yarı iki buçuk üstüne bir elliden yakaladık. Şöyle bir kombin yaptık. Oranlarımız düşük olunca kombin yaparak veriyoruz. Bu şekilde geldi kombinimiz. Ne bileyim sadece yatan karşılaşmalarımızdan bir tanesi buydu, Bolu karşılaşması. Koma karşılaşmasında ikiden sıfırların takımıdır dedim. E, ev sahibi sıfır beş üst dedim. Bu arada isteyenler ikinci yarıdan bir altmıştan alan falan vardı, geldi. Eldridge karşılaşmasında dakika yetmiş birde üç buçuk üst gelir diye düşündük, geldi. Yani gerçekten muazzam işler başardık. Şu şekilde göstereyim. E, Almanya üçüncü liginden işte Sar, Saarbrücken karşılaşmasında ev sahibi e, bir buçuk üst atar ya da maç üç buçuk üst biter dedik, geldi. Hoffenheim'ın bir golüne geldik. İlk yarı sıfır beş üstüne girdik. İki golü de aldık, geldi. E, gerçekten güzel işler başardık arkadaşlar bugün. Şöyle hızlı hızlı ilerleyelim. Bakmak isteyenler, ilgisini çeken arkadaşlar bunlara da bakabilirler. Hemen şu şekilde bakalım hangileri vardı. Şu kombinlere geçelim. Arsenal maçına ilk yarı sıfır beş üst geldi. Dortmund ilk yarı sıfır beş üst geldi. S G Gollesiz e, ev sahibi sıfır beş üst verdik. elli altıda geldi. İkincisini verdik, ikincisi geldi. Dortmund deplasman bir buçuk üst verdik, geldi. Bu şekilde arkadaşlar yani katılı grubumuzda yani size bu şekilde göstermek istedim. Çünkü böyle alaycı bir yorumda hani bugün çok fazla maçlar patladı, orada da patlamıştır şeklinde falan düşünen düşünen bir arkadaşımız vardı. Böyle bir hani çamur atma şeyinde, gafletinde bulundu. Biz de ben de göstermek istedim arkadaşlar. Günümüzü bu şekilde geçirdik diyorum ve e, gene devam edelim. Tottenham Liverpool karşılaşmasını büyük ihtimal ertelenilebilecek bir karşılaşma olarak görüyorum ben. Çünkü iki tarafın da gerçekten virüs oranı çok fazla. Yani böyle virüsü deyince de ilginç bir sıfat oluyor ama öyle arkadaşlar, bakıldığında çok fazla artık sakatlıklar, yani sakatlıklar demeyeyim, virüs yani artık içimize kadar işledi. Yani Premier Lig'de her maç neredeyse erteleniyor. Büyük ihtimal bu da dediğim gibi ertelenecektir. Ama ertelenmezse açıkçası ben bu karşılaşmada bir Liverpool galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Yani Liverpool gerçekten sezonu çok domine ediyor, çok iyi ilerliyor. Bakıldığında zaten City ile böyle kafa kafaya ilerliyorlar. E, rahat bir galibiyet alabilir mi? Alamaz büyük ihtimal. Ama galibiyetini alacaktır diye düşünüyorum. bir kırk dört orandan güzel bir oran verilmiş. Torino Hellas Verona karşılaşmasında ben bu karşılaşmada da arkadaşlar e, Torino'yu da beğeniyorum, Hellas Verona'yı da beğeniyorum. Özellikle Igor Tudor'dan sonra dediğim gibi Hellas Verona'yı zaten çok fazla değerlendirdik. İtalya'yı bu sene çok fazla değerlendirdik. Almanya bu sene çok fazla değerlendirdik ama cumartesi günkü videomuzda maalesef birazcık patlattılar. Bu karşılaşmada da yine ben K G var seçeneğin geleceğini düşünüyorum. Bu arada oranı da hafif düşmüş. E, Torino'nun arkadaşlar son karşılaşmalarına bakıldığında evinde muazzam karşılaşmaları çıkıyor.
Ve evinde gerçekten korkusuzca oynuyor. E, takımı rakip takıma karşı çok rahat bir şekilde pozisyonlara girebiliyorlar ve korkusuzca giriyorlar. Cesaretli bir şekilde giriyorlar. Hellas Verona'ya bakıldığında da adamlar tek pasta bir anda gol pozisyonuna girebilen çok hızlı oyunculara sahip oyuncular da elinde var. Evet şu an hani birkaç böyle tökezleme maçları olsa da Hellas Verona yani ben bir hani Cagliari karşılaşmasına öncesi ve sonrası falan gerçekten muazzamdı. Sadece o karşılaşmada Cagliari'den dolayı bir kanser bir karşılaşma geçti. Bu maçta da gol atacaklardır diye düşünüyorum ve K G R'ın ben bu karşılaşmanın çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Son olarak açıkçası böyle birazcık daha kasa katlama kuponlarına ya da hani oran yükseltme kuponlarında değerlendirebilir bir karşılaşma olarak görüyorum ben bu karşılaşmayı. Real Madrid arkadaşlar çok rahat bir şekilde kazanacaktır bu karşılaşmayı. Ama nasıl kazanacaktır? Yani bir buçuk üst bir şeklinde, evet burada anlatılacak bir oran mı? Açıkçası anlatılacak bir oran değil ama aklınıza bulunsun. Aa bak Real Madrid'in maçı falan vardı diye. Yani baktınız böyle iki orana tamamlanmıyor. Alın Real Madrid maçını bu şekilde tamamlayın arkadaşlar. Ben bunu da böyle farklı kombinlerinde değerlendirmeyi planlıyorum. Ee, dediğim gibi anlatacaklarım benim bu kadardı. Bunun dışında hani şöyle bir göz gezdirecek olursak açıkçası hangi maçlar oynanabilir diye. Karagümrük maçı var mesela ama dediğim gibi Türkiye karşılaşmalarını pek değerlendirmiyorum. K G var seçenek, e, seçeneğini değerlendirebilirsiniz. Onun dışında hızlı hızlı geçeyim hemen şöyle başka hangi karşılaşmalar var diye. Bu arada Milan Napoli karşılaşmasını da anlatacaktım ama almadım. Ben bu karşılaşma için arkadaşlar iki üç gol bandına geçeceğini düşünüyorum. Yani Napoli'nin önemli eksikleri var bu karşılaşmada. Golcü eksikleri var. Ayrıyetten hani Milan'da da bu aralar bir form düşüklüğü var. Çok fazla gol çıkmaz gibi geliyor. Sanki iki üç gol bandında gelecekmiş gibi geliyor bu karşılaşma. Bunları da hemen hızlı hızlı geçelim. Şöyle anlatayım. Ee, Feyenoord Ajax karşılaşmasında bir K G var seçeneğinin çıkabileceğini düşünüyorum. Daha sonra e, Genk, pardon bu karşılaşma için değil, pardon Regensburg Darmstadt karşılaşmasında yine bir K G var seçeneğinin geleceğini düşünüyorum. Çünkü yani Darmstadt biraz daha şampiyonluğu oynayan kulüp. Regensburg'da zaten bu sezon çok değerlendirmiştik. Evinde gerçekten iyi karşılaşmalar çıkıyor. Son dönemde bir performans düşüklüğü olsa da bu karşılaşmada goller bulacaktır diye düşünüyorum. Basel karşılaşmasında hani iki buçuk üstün gelebileceğini falan düşünüyorum. Bunlar dediğim gibi hani aslında bültenimi alacaktım ama cumartesi günkü maçlardan sonra almama kararı aldığım maçlar ama sizin de aklınıza bulunsun, ha bak şu maçlar falan vardı diye bu şekilde arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi ben golvar nokta com'da da değerlendireceğimiz bahisler olacak. Bunları da orada değerlendirebilirsiniz diyorum. Ee, hemen kombinimiz gelsin. Onu unuttum pardon. Uzun zamandır vermediğimiz için. Bugün ben İtalya'dan gideceğim arkadaşlar. İtalya'da Torino maçına da gol, iki taraftan gol bekliyorum. Fiorentina tarafından da iki tane gol bekliyorum ve yaklaşık iki sıfır altı mıydı ya da iki on üç müydü öyle bir oranı var. Ee, böyle bir kombin çıkarttım. Ee, katıl ana grubumuzdaki kombinlerinden bir tanesi de bu şekilde olacak. İsteyenler bu şekilde arkadaşlar değerlendirebilir. Ee, benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz, analizlerimi beğendiyseniz bir like, bir yorum atarsanız arkadaşlar gerçekten çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.